Memurları, kamu malıyla görevli olanlar, kamu malı, kamu malı veyahut işte silah taşıyan, bunlar çok dikkat edecek. Memurlar en ufak bir suistimal, zerre kadar istismar yaparsalar affı yok yani. Ancak tövbe edecek de o malı geri iade edecek de falan. Buna dikkat edin. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh bir cenazedeydi. Defnediyorlardı. Birden hiç tanımadıkları bir adam da geldi. Halbuki o zamanlar herkes birbirini tanıyan zamanlar yani. Böyle şimdi İstanbul'daki cenazeler gibi kimse tanımıyor birbirini. Öyle değil. Efendim bir zat geldi. O da cenazeyi defninde hazır oldu. Ondan sonra cenazenin üstüne topraklar saçırken geldi başına durdu. Tuğba leke, sana müjde olsun dedi o ölene. Hazreti Ömer orada yani. Hazreti Ömer'in yanında sen böyle ne konuşuyorsun? Adamı ne yapar? Sen neye dayanıyorsun der adama. Tuğba leke dedi, sana müjde olsun dedi. İllem tekün cabiyen ev şurtiyen. Eğer dedi kolluk görevlisi devlet memurunda silahlı görevli değildiysen, bir de vergi tahsildarı, işte o zaman da biliyorsun zekat falan topluyor İslam devleti. Vergi tahsildarı değildiysen müjdeler olsun. Eğer idiysen işin yaş demek istedi. Orayı demedi yani. Dedi ki şu iki görevde değilsen sana müjdeler olsun. Sonra birden baktılar yok. Ömer Efendimiz radıyallahu anh buyurdu. Ne dedi bu şimdi dedi. Sahabe-i kirama dedi ki ne dedi bu şimdi? Anladınız değil mi dedi. Yani şimdi İslam devletinde sahabe-i kiramda görev aldılar. Vergi topluyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ne anlatmak istedi size dedi. Anladınız değil mi dedi. Yani ölüye ne söyledi? İşte dedi anlayın dedi yani. Kim idi dedi? Hıdır Aleyhisselam'dı dedi yani. Sahabe-i kiram Hızır Aleyhisselam'ı alenen görmüş hepsi yani. Ya. Onun için kardeşlerim, devlet memurları, kamu görevlileri, atlıyor herkes memur olma, atlıyor. Atlıyor. Hani ne demiş? Yine sahabeden birisi indi, bilmiyorum Hazreti Ömer Efendimiz'den yine. Bir at bulsam imamlıktan kaçarım, bir at bulsam müezzinliğe koşarım. Şimdi ben bir at bulsam memurluktan kaçarım. Kaçtım zaten. Ebedi de olmadım. Bundan sonra da olacak halim yok. Zaten emekliyim. Tabii emekliyim. Hakiki emekliyim de. Malulen de emekliyim. <laughs> Ayrı dava da. Zaten. Şimdi kardeşim herkes memur olayım. Devlete bir kapağı atayım. Ben ne diyorum? Limon sat, memur olma. Limon sat, memur olma. Devlet görevinde kamu malıdır. Milletin vergilerine toplananla iş görülüyor. Ben anlamam yani. Işığı fazla yakarsın, çayı fazla içersin, gelene gidene şeker tutarsın kendi kafandan. Devletin malını önüne gelene. Ben bilmem yani. Bir şekerlik canım var yani. Kul hakkı böyle bir şey. Kamu malı, kamu. Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh zat Mana aleminde gören, sahabe zamanında gören dedi, 12 senedir ben hesap veriyorum dedi ya. Halifelik yaptığım için. 12 senedir dedi. Vefatından 12 sene geçtikten sonra oldu bu. Hazreti Ömer bu ya. Bu işten ben bilmiyorum. E tabi sen yapma, ben yapma. İşte ortada kalır. O da ayrı bir dava. O zaman yapmak durumunda kalan dikkat edecek abi. Dikkat edecek. Kuruş bu işte meseledir yani. Dağlar gibi baş karşına çıkar. Çünkü bütün ümmetin vergisi orada senin. Muhatabın bir kişi değil. Sonra ödeyeceğim desen bir adamdan çaldığını bir adama ödersin. Bunu nereye ödeyeceksin yani? E tabi yeniden devletin kamu şeyine ödemen lazım bilmem ne. Ha bu çalanlar şu anda deseler ki tövbe ediyoruz Berat gecesi devletten çaldıklarımızı geri ödeyeceğiz deseler şu anda hemen ekonomi düzelir Türkiye'nin. O kadar çalmışlardır yani. Bu kadar yıl.